Orta Asya'dan Balkanlara uzanan geniş coğrafyada Türk boyları arasında yılbaşı olarak kutlanan Nevruz, insanoğlunun bildiği en eski bayramlardan biri. Doğa, yeniden canlanışın ilk belirtileriyle Nevruz için göz alıcı renklerini sergilemeye, insanı kendine çekmeye başlar. Kuzey Yarımküre'de yaşayan pek çok toplum, bu yüzden yirmi bir Mart'ı bütün varlıklar için uyanış ve yaratılış günü saymaya devam ediyor ve Nevruz adı altında kutluyor.
Nevruz yöremizde yedi aşamadan oluşur. Birinci aşama kötü söz orucu aşamasıdır. Yöre halkı bayram öncesi bir Mart itibariyle kötü söz orucuna girer. Yöremizde Nevruz'da kötü söz konuşmak Nevruz geleneğine ters düşer ve günah sayılır. Herkes geçen yılın sıkıntılarını, acılarını, olaylarını unutmaya çalışır. Küs olanlar barıştırılır. Buradaki amaç geçmişte yaşanan bir takım olaylar unutulsun, dargınlıklar bir yana bırakılsın, yeni yıla sağlam düşünce, iyi niyet ve barış içinde girip baharı sevinçle karşılama ve o yılın daima güler yüz, bolluk ve bereketle geçmesi temennisi vardır. Kötü söz orucu kapsamında genç kız ve erkekler genelde akşamları komşu evleri dinler, duydukları sözlere yorumlar yaparak gelecekleri hakkında fikir yürütürler. Nevruz Bayramı e, halkımıza büyük bir manevi güç kattığı da yadsınamaz bir gerçektir. Çünkü bayram arifesinde herkes kötü söz orucuna girmiştir. Bugün de kimse kötü bir söz söylemez, dedikodu yapamaz. Evlerde, bahçelerde, balkonlarda hep iyi şeylerden bahsedilir. Allah dergahında samimiyetle dua edilir. Arzular, istekler dile getirilir. Yine buradaki amaç kapıda, pencerede, perde arkasında kulak balına çıkan komşuların yürek açan sözleri, hayır bereket arzusu ve Allah kelamı duyması içindir. Buradan da e, anlaşılacağı gibi yöremizde kutlanan bu güzel bayramda yalnızca insanlar kendi ailelerini değil, başkalarını da kapsıyor, önemsiyor ve onların da huzur ve refahını arzuluyor. Böylece Nevruz'un hem insani hem de çok soylu bir bayram olduğu ortaya çıkıyor.
Bayram gelip elime elimize, name düşüp dilime dilimize. Bayram gelip elime elimize, name düşüp dilime dilimize. Gönlüm gülür, elim gülür, gülür güzel civan, çalar tarı çalar sazı, gülür eller gülür. Gönlüm gülür, elim gülür, gülür güzel civan, çalar tarı çalar sazı, gülür eller gülür, gülür eller gülür. Her yan gül çiçek gül çiçek, elvan gül çiçek gül çiçek. Her yan gül çiçek gül çiçek, elvan gül çiçek gül çiçek. Gönlüm gülür, elim gülür, gülür güzel civan, çalar tarı çalar sazı, gülür eller gülür. Gönlüm gülür, elim gülür, gülür güzel civan, çalar tarı çalar sazı, gülür eller gülür, gülür eller gülür.
Gelenek olarak, adet olarak Nevruz Bayramı'nı kutlamadan önce bir ölü bayramı dediğimiz, bu ölü bayramı ölüde bayram olmaz. Fakat bir taraftan düşündüğümüz zaman bayramdır. Çünkü adetin geleneği, usulün geleneği herkes yıllarca ölen babasına, annesine, akrabasına